Bugün gündemimizde sıkça duyduğun, manşetlerde gördüğün ama belki de hani tüm katmanlarıyla henüz tanışmadığın bir konu var. Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi.
Evet, çok konuşuluyor ama belki içi o kadar doldurulmuyor her zaman.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynak da bu konuyu sadece bir yerli üretim meselesi olarak görmüyor. Çok daha derin bir yerden bir zihniyet devrimi olarak tanımlıyor.
Hmm.
Bu bölümdeki amacımız da tam olarak bu aslında. Yani bu büyük vizyonun arkasındaki ekosistemi, asıl hedeflerini ve onu ileriye taşıyan gerçek itici gücü anlamak. Hadi bu konuyu birlikte bir mercek altına alalım.
Sohbete başlarken belki de en temel ayrımı yapmakta fayda var. Karşımızdaki şey bir yapılacaklar listesi mi?
Nasıl yani?
Yani bir otomobil yapalım, bir uçak uçuralım, bir gemi yüzdürelim gibi böyle somut ürün hedeflerinden mi ibaret? Yoksa elimizdeki metnin de işaret ettiği gibi tam bağımsızlık adı verilen o kritik eşiğe ulaşmak için atılan çok daha kapsamlı bir adım mı?
Anladım. Stratejik bir adım mı diye soruyorsun.
Aynen. Bu ikisi arasındaki farkı anladığımızda bütün bu çabanın neden bu kadar önemli olduğu da ortaya çıkıyor zaten.
Peki, o zaman en bilinen yerden başlayalım. Milli teknoloji hamlesi denince sanırım çoğumuzun aklına ilk olarak şey geliyor, savunma sanayi.
Doğal olarak evet.
İnsansız hava araçları, SİHA'lar, metindeki ifadeyle bunlar projenin amiral gemileri. Gerçekten de somut bir şekilde yapılabileceğini gösteren, psikolojik bir eşiği atlamamızı sağlayan çok güçlü semboller oldular.
Kesinlikle öyle. O amiral gemileri olmadan bu sohbeti bu kadar rahat yapamazdık herhalde. Onlar algıyı değiştiren, bir nevi vitrin görevi gören çok önemli başarılar.
Evet.
Ancak burada büyüleyici olan şey şu ki, bu vitrinin arkasındaki dükkanın ne kadar büyük olduğu. Savunma sanayi, metnin de altını çizdiği gibi, bu resmin sadece bir parçası.
Sadece bir başlangıç noktası yani.
Aynen. Asıl büyük resim, teknolojinin dokunduğu her kritik alanda kendi kendine yetebilirlik.
Yani savunma bir nevi buzdağının görünen kısmı ama asıl kritik damarlar günlük hayatımıza dokunan ve belki de o kadar göz önünde olmayan alanlar mı o zaman?
Çok daha fazlası. Bak, metindeki spesifik örnekleri düşünelim. Sağlık teknolojileri, finansal altyapı, enerji, hatta tarım. Evet, hayatın ta kendisi bunlar. Bu alanlar bir ülkenin sinir sistemini, dolaşım sistemini oluşturur. İşte tam bağımsızlık kavramı tam da burada somutlaşıyor. Metindeki o vurucu soruyu sana, yani dinleyicimize yöneltmek istiyorum.
Buyur.
Kendi aşını üretemiyor, kendi bankacılık sisteminin verilerini koruyamıyor, enerji şebekeni dışarıdan bir müdahaleye karşı güvence altına alamıyorsan, teknolojik bağımsızlıktan söz edebilir misin?
Hı hı. Bu perspektif aslında biraz da ürkütücü. Çünkü konuyu aniden çok kişisel bir hale getiriyor.
Tabii ki.
Yani benim bankacılık verilerimin güvenliği, hastanede girdiğim M R cihazının yazılımı, Bütün bunlar yurt dışındaki bir şirketin veya devletin iki dudağının arasında olabilir. Metnin bahsettiği stratejik bağımlılık tam olarak bu sanırım.
Tam olarak bu. Metindeki o analoji durumu çok güzel özetliyor aslında. Dijital dünyada bağımsız olmamak, anahtarı başkasında olan bir evde oturmak gibidir.
Çok iyi benzetme.
Dediğimiz şey bu. Kendi teknolojini üretmediğinde sadece bir ürün satın almış olmuyorsun, aynı zamanda o ürünün kurallarını, güncellemelerini, veri politikasını hepsini ithal etmiş oluyorsun.
Ve gelecekteki yönünü de.
Aynen öyle. Milli Teknoloji Hamlesi'nin temel felsefesi işte bu kontrolü, o evin anahtarını yeniden kendi eline alma iradesidir.
Bu anahtarı kendi eline alma fikri çok güçlü. Ama bu anahtarı çevirecek bir ele ihtiyaç var. Bu kadar büyük bir vizyonu hayata geçirecek olanlar kimler? Yani donanım ve yazılımdan bahsediyoruz. Ama asıl merak ettiğim bu işin insan tarafı. Metin bu konuda ne diyor? Ve okuduğumuzda görüyoruz ki bu projenin en umut verici, en heyecan verici kısmı. Cevap çok net. Teknofest kuşağı. Teknofest kuşağı.
Bu tanım çok önemli çünkü bir neslin teknolojiyle kurduğu ilişkinin dönüşümünü ifade ediyor. Geçmişle bugün arasındaki farkı çok net bir şekilde ortaya koyuyor bu analiz. Eskiden gençlerimiz, bizler çoğunlukla teknolojinin pasif tüketicileriydik.
Evet, öyleydik.
En son çıkan telefonu alırdık, en popüler oyunu oynardık. Teknolojiyle ilişkimiz daha çok buydu.
Kesinlikle. Benim için en büyük teknoloji üretimi lisedeyken bilgisayarıma format atmaktı sanırım. O bile büyük bir başarı hissi verirdi.
Ah, evet.
Şimdi liseli gençlerin kendi tasarladıkları roketleri fırlattığını, üniversite öğrencilerinin otonom sualtı robotları yaptığını duyuyoruz.
İnanılmaz bir değişim.
Genç girişimcilerin yapay zekayı tarımda nasıl kullanırız diye kafa yorduğunu görünce aradaki farkı daha net anlıyorum. Teknofest gibi platformlar sayesinde on binlerce genç artık sadece birer tüketici değil, aktif birer üretici, birer hayal kurucu haline geldi.
Bunu daha büyük resme bağlarsak eğer, meselenin sadece birkaç bin tane daha fazla mühendis yetiştirmek olmadığını anlarız.
Nedir peki asıl mesele?
Buradaki analizde vurgulanan kilit nokta bunun bir özgüven inşası olduğu. Bir toplumda özellikle gençler arasında biz de yapabiliriz duygusunun yayılmasından daha güçlü bir itici güç olamaz. Bu duygu projenin asıl yakıtıdır. O özgüven inşası kulağa harika geliyor ama dinleyicimizin aklına şu soru gelebilir. Bu sadece bir moral motivasyon etkinliği mi? Yani binlerce genç roket denemesi yapıyor, harika. Peki bu ülkenin ekonomik veya teknolojik gücüne nasıl dönüşüyor? Metin bu somut bağlantıyı kuruyor mu?
Çok yerinde bir soru. Metin bu bağlantıyı şöyle kuruyor.
O festival alanlarında roket tasarlayan, drone yarıştıran, yazılım geliştiren on binlerce genç aslında geleceğin teknoloji şirketlerinin, startuplarının Ar-Ge merkezlerinin insan kaynağı havuzunu oluşturuyor.
Evet.
Geleceğe yatırım yani.
Kesinlikle orada kazanılan ben bir problemi çözebilirim özgüveni beş on yıl sonra bir mühendisin daha önce kimsenin çözemediği bir motor sorununa bunu biz çözeriz diye yaklaşmasını sağlıyor.
Anladım.
Yani bu kısa vadeli bir moral etkinliği değil, ülkenin teknolojik geleceğine yapılan uzun vadeli bir insan kaynağı yatırımı. O çocuklar yarının TOGG'larını, bayraktarlarını tasarlayacak olan nesil.
Bu özgüvenin ve yetişen insan kaynağının somut meyvelerini de görmeye başladık sanırım. TOGG projesi mesela metinde önemli bir yer tutuyor. Ama ona sadece bir yerli araba olarak bakmanın eksik bir okuma olacağı vurgulanıyor.
Kesinlikle. Metnin çizdiği çerçevede TOGG bir arabadan çok daha fazlası, bir mobilite ekosistemi vizyonu.
Kaynak bunu mobilite ekosistemi olarak tanımlıyor. Bu ne demek tam olarak? Sadece arabanın içindeki büyük ekrandan mı bahsediyoruz? Çok daha fazlası. Metnin çizdiği resim şu, bu araç senin dijital asistanın, ödeme noktan, eğlence merkezin haline geliyor. Yani tekerlekli bir bilgisayar gibi.
Gibi, evet. Aracın içindeki uygulama marketi sadece yerli startupların geliştirdiği yazılımlarla çalışabilir. Gideceğin restoranda rezervasyon yapar, şarj istasyonunda ödemeyi kendisi halleder, rotan üzerindeki akıllı şehir altyapısıyla konuşur.
Vay canına.
Yani mesele sacı büküp araba yapmak değil, verinin, hizmetin ve yazılımın aktığı o bütün ağı tasarlamak. İşte bu montaj zihniyetinden sistem kurma zihniyetine geçiştir. Anahtarı elinde tutmak tam olarak bu.
Ve aynı sistemi kurma zihniyetinin denizlerdeki yansıması olarak da mavi vatan konseptini görebiliriz. Son yıllarda sıkça gündemde olan bu kavram da aslında denizlerdeki haklarımızı korumak için geliştirilen teknolojileri, insansız deniz araçlarını, sonar sistemlerini içeriyor.
Bu da kendi göbeğini kendin kesme iradesi.
Tam olarak öyle. Kendi gemini kendi sistemlerine donatma, kendi sularını kendi teknolojinle gözetleme kapasitesi. Bu da bizi nihai soruya getiriyor. Bütün bu devasa çabanın, milyarlarca dolarlık yatırımın, binlerce gencin emeğinin varmak istediği yer neresi?
Evet, asıl hedef ne?
Amaç sadece daha zengin veya askeri olarak daha güçlü bir ülke olmak mı? Bunlar sonuç olabilir ama metnin işaret ettiği asıl amaç bunlar değil.
Peki asıl amaç ne? Metin bu konuda ne diyor?
Metnin bu soruya cevabı çok net ve stratejik. Asıl amaç, geleceğin dünyasında masada oturma hakkı kazanmak.
Masada oturma hakkı.
Geleceğin kurallarının yazıldığı, standartlarının belirlendiği o masada söz sahibi olabilmek. Masada oturma hakkı ifadesi çok iddialı. Aklıma hemen şu geliyor. O sofrayı kuranlar, kuralları koyanlar belli. A B D, Çin, belki Avrupa Birliği. Metne göre Türkiye'nin bu masada bir sandalye kopması ne kadar gerçekçi? Yani bu vizyonun pratik karşılığı ne?
yirmi birinci yüzyılın ve sonrasının dünyasını teknoloji şekillendirecek. Yapay zeka, altı G, kuantum bilgisayarlar, sentetik biyoloji.
Geleceğin teknolojileri.
Aynen. Bu alanlarda standartları kim belirlerse, kuralları kim koyarsa, dünyanın geri kalanı da o kurallara uymak zorunda kalacak. Eğer siz bu teknolojileri sadece ithal eden, sadece kullanan bir ülke konumunda kalırsanız,
O masada yerin yok.
masada size ayrılmış bir sandalyeniz olmaz. Menüde olursunuz. İşte bu hakkı kazanmanın yolu o kritik yapı taşlarına sahip olmaktan geçiyor. Daha somut bir örnek vereyim mi?
Lütfen.
Bugün küresel G P S sistemi bir anlığına kapatılsa sadece yolumuzu bulmakta zorlanmayız. Bankacılık işlemlerinden, elektrik şebekelerine, lojistikten acil servislere kadar her şey durur. Çünkü hepsi o sisteme bağımlı.
Korkunç bir senaryo.
İşte kendi yerli konumlandırma sistemini geliştirmek sadece bir alternatif değil, o masada oturup benim şalterimi indiremezsin deme hakkıdır. Gerçek egemenlik budur.
Yani bu sadece ekonomik ya da askeri bir mesele değil, çok daha ötesinde bir medeniyet ve egemenlik meselesi. Gelecek nesillere nasıl bir dünya bırakacağımızla ilgili stratejik bir karar.
Kesinlikle.
Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak bu yolculuğun neresindeyiz? Bitiş çizgisine yakın mıyız?
Metnin bu konuda çok güzel bir tespiti var. Milli teknoloji hamlesini bir varış çizgisi olan bir yarış olarak görmemek gerekiyor. Yani tamam TOGG'u yaptık, SİHA'yı uçurduk, bu iş bitti diyebileceğimiz bir durum yok.
Çünkü teknoloji durmuyor.
Aynen öyle, sürekli ilerliyor. Dolayısıyla bu hamle daha çok bitmeyen bir maraton gibi. Her ulaştığın kilometre taşı bir sonraki hedefin sadece başlangıç noktası oluyor.
Anladım. Metin bunu sürekli koşan, gelişen ve her adımda daha da güçlenen bir yolculuk olarak tanımlıyor. Bu statik bir hedeften ziyade dinamik bir süreci ifade ediyor.
Doğru. Bu da aslında o Teknofest kuşağının neden bu kadar kilit olduğunu tekrar gösteriyor. Bu bayrağı sürekli ileriye taşıyacak olanlar onlar. Ve metnin son mesajı da tam bu noktada çok anlamlı hale geliyor. Ve bu yolculukta yer almak isteyen herkes için kapı sonuna kadar açık. Bu önemli bir çağrı.
Bu sadece mühendislerin ya da yazılımcıların dahil olacağı bir süreç değil. Bir fikirle, bir tasarımla, bir sanat eseriyle, hatta sadece bu vizyonu anlayıp destekleyerek bile bu yolculuğun bir parçası olunabilir. Bu toplumsal bir seferberlik çağrısı aslında. Bu gerçekten de üzerinde düşünmeye değer.
Bütün bu derinlemesine analizden sonra dinleyicimize bırakacağımız son bir düşünce var. Metnin en temelinde tüketicilikten üreticiliğe geçişin altını çizdik. Bu çok güçlü bir fikir.
Hı hı.
Bu büyük ulusal projelerin ötesinde, bu üretici zihniyeti sizin kendi hayatınızda veya kendi işinizde ne anlama gelebilir? Eğer teknoloji geleceğin dili ise, bu dilde daha akıcı olmak için bugün atabileceğiniz o küçük, somut bir adım ne olurdu? Belki de bu yolculuğa katılmanın ilk adımı bu sorunun cevabında saklıdır.